Analiz vaktinden herkese selam. Ergün Diler'in Dosyalar Açıldı başlıklı yazısını sizler için seslendireceğiz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Dosyalar açıldı. Koronavirüs dünyayı sarsmaya devam ediyor. Özellikle A B D'de durum pek parlak değil. Avrupa'da ekonomik durgunluk başladı bile. Çin'de ise virüs geri döndü. Tam bu iklimde Trump garip çıkışlarına bir yenisini daha ekledi. Dünya Sağlık Örgütü'nü Çin'in piyonu olmakla suçlayan ve maddi desteği kestiğini açıklayan Trump, çıtayı daha da yukarı çekti. Yakın zamanda Dünya Sağlık Örgütü ile ilgili çok önemli bir açıklamam olacak. yirmi dört saat içinde veya gelecek hafta Dünya Ticaret Örgütü'nün eylemlerinden de hiç memnun değilim. Çin'e gelişmekte olan ülke muamelesi yapıyorlar. Çin bu sayede A B D'nin yararlanmadığı birçok haktan yararlanıyor. Çin'le tüm ilişkimizi kesebilirdik. O zaman da beş yüz milyar dolar kar ederdik. Bu seçenek hala var. Trump, yani Derin Amerika, Dünya Sağlık Örgütü ve Dünya Ticaret Örgütü'nü Çin'in yanına koyuyor, arka tarafa da İngiltere'deki oligarşiyi yerleştiriyordu. Ve böylece savaşın tanımını da yapıyordu. A B D içinde de dışında da görülen türbülansın sebebi buydu. Amerika Birleşik Devletleri Başkan Trump'la birlikte son günlerde yeni bir tartışmaya odaklandı. Vites yükseltti. Başkan Trump, F B I'nin başında olan James Comey Obama'ya sadık kaldı. Benden bilgi gizledi, hepsini Obama'ya sundu. Bu Obama Gate'ti dedi. Trump, Obama Gate diyerek aslında Pizzagate'i merkeze getirdi. Bu planı Trump yapmadı elbette. Trump seçimdeki rakibi Joe Biden'ı da içine alacak Pizzagate skandalını ortaya atarak kampanya öncesi güç kazanmayı planlıyor. Pizzagate, A B D eski başkanları Barack Obama, Bill Clinton ve eşi Hillary Clinton'ı içine alan büyük bir Londra yansımasıydı. Bu isimlerin yanında her daim duran John ve Tony Podesta da Londra'ya yakındı. Tabi aylardır yazdığım gibi işin merkezinde öldüğü söylenen Jeffrey Epstein bulunmakta. Buradan bakınca derin Amerika'nın çok güçlü bir maden bulduğu anlaşılmakta. Bunu da sonuna kadar kullanacaklar. kırk bir ülkede üç yüz iş adamı da artık risk altında. Bunu dünyanın tepesindekiler biliyor. O ligde tesadüf diye bir şey söz konusu değil. John Podesta'nın Georgetown Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde eğitim verdiği günlerde tanıştığı önemli bir Türk iş adamı vardı. Daha sonra üniversiteye önemli bir bağışta bulunan Türk iş adamı iki ortağıyla birlikte John Podesta ile yakınlık kurdu. O üç Türk iş adamı ünlü girişimci James Alefantis'in en yakın dostu çıktı. James Alefantis kim? O ünlü Pizzagate skandalının yaşandığı pizzacı Comet Ping Pong'un sahibi. John Podesta, James Alefantis'in yakın arkadaşları olan üç Türk iş adamına doğal olarak yüzde yüz güvendi. Çünkü James, Podesta'nın tüm kirli sırlarını bilen birkaç kişiden biri. Bunun dışında James kişisel olarak da çok sever. Türk iş adamlarının önemi Asya'da ortaya çıkıyordu. Amerikan heyetlerinin Asya ülkelerine yapacağı ziyaretlerden önce Türk iş adamlarına görev veriliyordu. Hatta Asya'da Amerika Birleşik Devletleri'nin gücünü kullanarak etkinliğini arttıran Rothschild ailesi oluyordu. Bu büyük bir puzzle'ın tamamlanmış haliydi. Şimdi Derin Amerika sadece üç Türk iş adamını hedef almayacak. üç yüz iş adamını da listede. Öncelikli hedef listedeki yirmi bir isim.